Profesör Doktor Bengi Başer bizlerle birlikte, kardiyoloji uzmanı. Bengi Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Deniz Bey.
Evet, dün
Öncelikle e, sizin nezdinizde ben Sayın Ekrem İmamoğlu'na geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Halkla iç içe olunca bu kaçınılmaz oluyor ne yazık ki.
evet.
İnşallah sorunsuz hallolur.
İnşallah diyoruz ve e, koronavirüsteki son durumun bir değerlendirmesini almak istiyoruz sizden. Vakalarda ciddi oranda bir artış gerçekleşmeye başladı ve tüm Türkiye'yi etkilemeye başladı. Bu artışın neyden kaynaklandığını düşünüyorsunuz ve artışı önlemek için neler yapılması gerekiyor? Sağlık Bakanlığı'nın, e, bakanının açıklamalarını da takip etmişsinizdir. Bu açıklamalara ilişkin değerlendirmeleri de öğreneceğiz sizden.
Şimdi Deniz Bey, zaten bu hep bilinen bir şeydi aslında, e, sonbaharda bunun artacağı, hatta Türkiye'ye dair istatistikler yapıldığında da ki bu hasta sayıları üzerinden yapılan istatistiklerde bile e, Nisan ayında beş bin olan günlük rakamların aslında Ekim, Kasım aylarında çok daha bunun üzerine çıkacağı öngörülmüştü. Yani vaka bazında bakılırsa aslında tabii bizim çok daha yüksek e, değerlerimiz olduğunu zaten artık biliyoruz. E, sonuç itibariyle şöyle oldu. Biz aslında yüzde altmış beşi İstanbul'da barındırıyorduk total vakaların ama insanlar yazın gelişi ve açılımla birlikte işte memleketlerine gittiler, tatile gittiler. İstanbul nüfusu seyreldi ve İstanbul aslında Türkiye'nin genelini kirletti.
Evet.
Ancak artık dönüşler başladı. Zaten İstanbul yoğun nüfusun olduğu bir yer, bir bölge, bir şehir, bir megapol. Dolayısıyla e, iç içelikler arttı, havaların serinlemesi kapalı ortamlarda birliktelikleri artırdı. Artı okulların açılışı ki sırf okulların açıldığı andan itibaren bakıldığında yüzde otuz yediler kırklara yakın bir artış belirlendiği ifade ediliyor istatistiklerle. E, bütün bunlar bir araya geldiğinde İstanbul kaçınılmaz olarak tekrar odak noktası oldu. Ancak tüm ülkede tabii ister istemez sayılar sonbaharda bu hava değişimleriyle birlikte de artmaya başladı. E, tabii bunu önlemek e, en fazla birçok ülkenin yaptığı gibi bu insan hareketlerini, birliktelikleri, kapalı ortamlardaki havalandırma sistemlerini e, tekrar gözden geçirme ve kapalı ortamları sık sık havalandırmak gibi e, bir takım basit yöntemlerin dışında bir takım yaptırımlarla kapalı alanlarda insanları bir araya getirmeden e, çözülmeyecek gibi duruyor.
Şimdi e, Sağlık Bakanı'nın açıklamalarının arasında yeniden sokağa çıkma yasağı düşünmüyoruz ifadeleri vardı. Yeniden sokağa çıkma yasağı bu salgının e, önlenmesinde ciddi oranda bir önleyici etki olur mu? Yapılmalı mı? E, yapılmazsa bile nasıl önlemler alınmalı?
Şimdi sokağa çıkma yasağı aslında bu işin başında tıpkı Çin'in yaptığı gibi e, en güzel örnek yapılabilirdi. Onlar çok katı yaptı bunu ama tabii ki biz onlar gibi yapamasak bile bir takım işte önlemler almaya çalıştık. Ancak bu hafta sonu yasaklarının da yapılan çalışmalarda çok büyük bir şeye yaramadığı, e, çok büyük bir değişime yaramadığı e, gösterildi. Ve şu an aslında en çok yapılabilecek şey bu ekonomik koşullarda. E, ancak işte dediğim gibi mesela bir Almanya'nın yaptığı gibi, bir Hollanda'nın yaptığı gibi restoran, bar, kafe gibi yerleri en azından e, bunların kapalı bölümlerini kapatmak, daha açık havaya yönlendirmek, kış geliyor olsa bile ısıtıcılarla aralara mesafeleri koyarak insanların iç içeliğini engellemek olacaktır. En önemli şey bu olacaktır. Ancak bunun yanı sıra en önemli diğer unsur İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeyi daha aktif halde uygulayarak, dün Sağlık Bakanı da zaten bu konuda bir e, açıklama yaptı. E, işte özel sektöre de yansıtarak, çalışma saatlerini yayarak, işte sabahçı öğlenci gibi okullardaki çift tedrisat gibi bunu belli saat dilimlerini yayarak bir aradalıkları azaltmak olacaktır. Bu tabii ki toplu taşımalara da yansıyacaktır. Ve ben hep başından beri şunu söylüyorum. altmış beş yaş üstü yasaklarının ötesinde bu yasakları genele yaymak, yani işi olmayanların olabildiğince belli saatlerde çıkmasını sağlayacak bir disiplin kurabilmek en önemli şey olacaktır. Onun için ben bunu çok önemsiyorum ve hep bunu başından beri ifade etmeye çalışıyorum. Yani biz insan hareketlerini azaltabiliriz daha basit önlemlerle. E, işte bir Kore'nin yaptığı gibi çok daha katı ki yapmaya çalışıyoruz. İşte maske, mesafe e, uygulamalarını yaparak ekonomiye çok büyük darbe vermeden ya da en azından İstanbul gibi kirli alanları belki e, dış başka şehirlere kapatarak olabildiğince bunları yaparak gidebiliriz. Okulların açılması planlanıyor, daha fazla sınıfın daha doğrusu.
Evet.
Üniversitenin açılması planlanıyor. Bunun şöyle bir dönemde çok doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü üniversiteler ilk ve orta öğretim gibi değil. Onlar yurtlarda kalan birçok öğrenci içeriyor. Bence bu tip şeylerin, uygulamaların daha ötelenmesinin doğru olacağını, yüz yüze eğitimi daha yaygın yapmanın daha doğru olacağını düşünüyorum e, kendi adıma.
Şimdi e, açıklamalarda özellikle vaka artışıyla birlikte e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şu ifadeyi kullandı. Salgının ikinci zirve dönemini yaşıyoruz. Zirve dönemi e, acaba nasıl gerçekleşecek? Vaka sayısında e, zirvede miyiz şu anda yoksa zirveye doğru çıkan bir eğilim mi gösteriyoruz? E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz burayı? E, acaba zirve döneminde ne gibi etkileri olur Türkiye'ye ve vaka sayısının ne kadar e, artması mümkündür? Nasıl önlem alınmalıdır buna?
Şimdi e, Deniz Bey, şu an tam zirveye ulaştık deme şansımız yok. Çünkü artıyor sayılar. Sanki bazen bir plato çiziyor gibi oluyor, yine artıyor. iki binli rakamlara çıkıyoruz. Yani e, dünyaya baktığınızda biz daha da artış e, trendinde olduğumuzu görüyorum ben. Ve bunun daha henüz zirvede olduğumuzu düşünmüyorum henüz bu sayılarla ve daha da artacağını bu sayıların düşünüyorum. Çünkü önümüz daha soğuk dönem geliyor. Daha da bir etkileşimin artacağı kapalı ortamlarda dönem geliyor. İmmün sistemlerin çökeceği soğuklarla birlikte e, aşikar mevsimsel e, gripler girecek işin içine. Bu şiddetini artıracak. Yani ben henüz e, zirveye ulaştığımızı değil, daha zirveye doğru gitmekte olduğumuzu düşünüyorum. E tabii bunun gelişiyle birlikte ne olursa olsun kapanmalar ister istemez artacaktır. Günlük yaşamımızı etkileyecektir bunlar. E bakın gittikçe pandemi hastanesi sayıları artırılıyor. En azından İstanbul adına konuşayım.
Evet.
E gittikçe e, klinikler daha çok pandemi kliniklerine döndürülüyor. E tabii bunların hep bir e, ekonomik yaptırımı da olacaktır. E, ne yazık ki böyle bir sorun yaratacaktır bu gidişat. E, Allah korusun ölümler, ağır seyirler, bunlar tabii korktuğumuz şeyler bu sayıların artışıyla birlikte. E, yani e, çok hoş şeylerin olmayacağını bekliyoruz. İnşallah bir an önce şu e, kovid on dokuz aşısının faz üç çalışmaları şimdilik iyi gidiyor. Türkiye'deki e, BioNTech'in Çin aşısının e, inşallah bunların sonuçları da çok iyi olarak e, ortaya çıkar ve bir an önce bunlar üretime geçtikten sonra biz umut ediyorum ki bir influenza aşısı gibi olmayıp daha büyük angajmanlara girebiliriz ve bir an önce başlarsa e, o zaman umutlarımız hep e, bu aşıda aslında şu an şu noktada ve ben daha artıştan işin açıkçası birçok meslektaşım gibi korkuyorum doğrusu.
Evet, grip aşısı noktasına da çok kısa değinmek istiyorum ama onun öncesinde şunu sormak isterim. Özellikle vakaların arttığı illerde sizin de ifade ettiğiniz gibi hastanelerin çoğu pandemi hastanesine dönüştürülmeye başlandı. Bu e, şu anda vaka artış hızı ve hastanelerdeki doluluk oranları da açıklanıyor. Bir de normal hastalar var, kronik hastalar var. Onların sürekli hastaneye gitmeleri gerekiyor. Bu süreçte acaba onlar için belli başlı hastaneler ayrı mı tutulmalı yoksa hepsinin koronavirüs ve pandemi hastanesi olarak e, hizmet vermesi mi doğrudur?
Şimdi Deniz Bey, bunu hep başından beri aslında Nisan'da da söylemiştim. Sonra Sağlık Bakanı da açıklamıştı. İşte e, bir takım hastaneleri artık pandemi hastane statüsünden çıkarıyoruz. Daha temiz hastane e, formülüyle işte insanların gidebileceği ama şimdi bizim en büyük şeyimiz şunu hep gözden kaçırıyoruz. Bu dünyada da hep konuşuluyor. Hatta buna çözümler bulunuyor. Daha temiz hastaneler gibi. Şimdi diyeceksiniz ki o kadar çok hasta arttı ki gerçekten poliklinikte artık kimin hasta Covid'de olduğu, kimin olmadığı bile çok birbirine karıştı ama en azından tanıyı koyup gönderebileceğimiz daha yoğun, e, Tamamen COVID hastalarına yönelik hastanelerin varlığı ve bunların içinde de hiç olmazsa daha küçük ölçekli, hiç olmazsa kronik hastaların rahatça gidip tedavilerini yaptırabileceği, ürkmeden bence en azından e, böyle hastane stratejileriyle gidilmesinde fayda var. Çünkü o hastalar yattığında, ağır vakalar yattığında ne olursa olsun kirletiyorsunuz, istediğiniz kadar dikkat edin, ne yaparsanız yapın. Dolayısıyla poliklinikte gördüğünüz hastada tanı koyduğunuzda yönlendiriyorsunuz ama diğerinde sürekli bir temas oluyor. Onun için ne olursa olsun daha küçük ölçekli bile olsa e, belli başlı hastanelerin, özelden de olur, devletten de olur, e, daha temiz hastane, Covid'siz hastane statüsüne getirilmesinin insanların ürkmeden gidebileceği bir ortam yaratılmasının çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü bu sefer başka hastalıklarla kayıplar ve başka sorunlar ortaya çıkıyor ve bunun bir an önce planlanması ve bunun iletilmesi, insanlara duyulabilmesi bence çok önem arz ediyor diye düşünüyorum.
Evet. Önümüzdeki günlerde acaba e, Koronavirüs Bilim Kurulu'ndan buna ilişkin ve bundan sonraki süreç için bir önlem çıkacağını düşünüyor musunuz?
Bilemiyorum, bilim kurulu bazı şeyler ifade ediyor, kararlar alıyor ama e, son olarak sözü biz danışma kuruluyuz olarak bağladıkları için onlar ne düşünür ya da onların düşündükleri ne kadar uygulanır inanın bilemiyorum.
Şimdi isterseniz bir de aşı değerlendirmesini öğrenmek isterim sizden.
Evet.
Özellikle kışın gelmesiyle birlikte grip aşısı ciddi oranda tartışılmaya başlandı ve e-nabız üzerinden riskli gruplara yapılacağı ifade edildi Sağlık Bakanlığı tarafından. Ancak bu da tartışmaları dindirmeye yetmedi çünkü riskli gruptaki pek çok vatandaş e-nabız uygulamasına girdiği zaman kendisinin riskli grupta olmadığını öğrendi.
Evet.
Buna ilişkin acaba aşı yeterli miktarda var mı? Vatandaşlar olabilecek mi? Bu aşının olunmaması hangi sonuçları doğurur?
Şimdi e, bu aşı geçen yılda çok gecikmişti. Biz, bizim hasta grubumuzu da çok ilgilendirdiği için e, Kasım ayında ancak e, biz yaptırabilmiştik bir grup hastamıza. E, bu sene tabii talep çok daha fazla. E, yani şu an gelen bir milyon üç yüz bin en az on katı kadar bir ihtiyaç var. E, öyle olunca tabii e, yani seçilmişlerin seçilmişlerine aşılar yapılmaya başlıyor. Yani işte dört tane hastalığın bir aradalığı gibi, beş hastalığın bir aradalığı gibi. Oysa ki işte altmış beş yaş üstü kronik hastalığı olan, nedir bu? Kronik akciğer hastalıkları olan, kalp yetersizlikleri, kronik iskemik kalp hastalığı dediğimiz damar tıkanıklıkları olan, ileri derecede kilosu olan, e, vücut kitle indeksi kırk ve üzerinde, işte, e, yirmi yedinci haftadan itibaren e, gebelik e, gibi ya da altı ay sekiz yaş arası çocuklar gibi bağışıklık sistemi hastalığı, kronik böbrek yetmezliği, organ nakli olmuş vesaire, kanser tedavisi gören o kadar çok e, grup var ki sadece altmış beş yaş üstünde değil tabii ki bu hastalıklar. Daha genç grup olup da bu hastalıkları taşıyanlar da var. Ve bunu da bırakın, aslına bakarsanız sağlıkçılar en büyük risk altında olan grup, onların da yapılması gerekir.
Evet.
Tabii böyle olunca e, şu anki aşılar çok daha yetersiz ve bunun da sanıyorum üç yüz dört yüz bin gibisi zannediyorum gelmiş. İşte bunların da onun için içlerindeki en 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 riskliler seçilerek yapılmaya çalışılıyor. E, bu da büyük bir sıkıntı tabii. E, yani bir an önce bu aylarda yapılması gereken bir aşı. E, onun için çok daha geç dönemlere kalması çok büyük bir anlam ifade etmeyecek. O yüzden de e, keşke daha önce planlanıp çok daha yüksek sayılarda gelebilseydi ya da keşke en güzeli, en büyük keşkemiz, keşke biz bu aşıları kendimiz yapıyor olabilseydik. E, dilerim bu bize bir ders niteliğinde olur e, ve bundan sonra bunları yapan bir ülke oluruz, tıpkı geçmişte olduğu gibi.
Çok teşekkür ediyorum Bengi Başer.
Ben teşekkür ederim.
Koronavirüse ilişkin değerlendirmelerinizi sizden.
Sağ olun.